Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir rehber videosu için karşınızdayım. Bugün Jett ajanının rehberliğini yapıyoruz. Jett ajanını yüksek elo'da da çok oynadım, düşük elo'da da çok oynadım. Nasıl oynanması gerektiğini birazcık anlatmaya çalışacağım. Ben nasıl oynuyorum, takıma nasıl entry'lik yapıyorum Jett ajanını oynarken. Oyunda şu anda tam olarak 27 tane ajan var ve bütün ajanların rehberini her gün atmak istiyorum, bunu paylaşmak istiyorum eğer yapabilirsem. Bunda en çok seçilen ajan tabii ki Jett'le başlayayım dedim. Jett nasıl entry'lik yapmalı? Birazcık bundan bahsedeceğim. Bir de Jett ajanını nasıl oynamanız gerekiyor. Bu kadar. İyi seyirler. Evet, şimdi geldik Jett'imizin skill'lerini bir tanıtmaya. Belki skill'lerini zaten biliyorsunuzdur ama yine de belki bilmeyenler için ufak bir hemen gözden geçirelim hemen. Karakterin iki tane C skill'i var. İki tane smoke, yani 2,5 saniye sürüyor bir smoke. 2,5 saniye sonra bitiyor. Ve bir tane de Q skill'i var. Q skill'i biliyorsunuz ki hafifle, yani zıplama, space'e basarak da uçabiliyorsunuz ajanda zaten biliyorsunuz. Pasifi de bu şekilde Jett'in. Jett'in pasifi mesela uçuyorsunuz ve space'e basıp tutarsanız uçabiliyorsunuz yani zıpladıktan sonra. Q'su bu şekilde. Dash'i biliyorsunuz ki öne atılmanızı sağlıyor. İstediğiniz yere istiyorsanız arkaya atılmanızı sağlıyor. Ve iki tane adam vurduktan sonra tekrar dash'i geliyor karakterin. Ulti yeteneği 5 tane bıçak çıkartıyor. Her sol tıkla HS attığınızda bıçaklar yenileniyor. Sağ tıkla istiyorsanız adam öldürün. Yine de bıçaklar yenilenmiyor. Sol tıkla öldürdüğünüzde bıçaklarınız yenilenir. Sağ tıkla öldürdüğünüzde yenilenmez. Skill'leri bu şekilde karakterimizin. Şimdi ben Ascent map'inde şey yapayım dedim, göstereyim dedim. Hani en sevilen map'lerden birisi. Jett'i entry rolünde nasıl oynuyorum? Ufak tüyolar vereyim. Şimdi ben Ascent'te beyler başta Vandal'ımı aldım. A site için konuşalım bir. Düz çıkmak yerine, yani zaten flashsız falan çıkmak bu çok daha büyük bir salaklık. Hani bir şey demeyeceğim ona. Direkt çıkıp ölmektense mesela Jett'te ben iki tane opsiyonum var benim burada yaptığım. Başta bisikletin üstünden şey atlıyorum. Şöyle bir pike çıkıyorum. Takımdan flash messi. Bunu her ajanla yapabilirsiniz bu arada. Sadece de daha hızlı olduğu için söyledim. Jett'le biraz daha süzülüyorsunuz çünkü. Bir tane daha var benim. Smoke atıyorum. Herhangi bir karşıdaki operatör oyuncusu olabilir. Bu tarafta bekleyen bir operatör oyuncusu olabilir falan. Veya buradan açılan o karşı Jett'le, onları da söyleyeceğim birazdan zaten. Şuraya bir tane smoke atıyorum. Smoke'un içinden soldan, yani o kadar çok çıkma potansiyeliniz var ki karşısı için daha bir sıkıntı bu çıkış. Çünkü buraya smoke attığınızda istiyorsanız soldan bir anda çıkabilirsiniz. Veya Shift'le zaten sağdan bir anda çıkabilirsiniz. Veya direkt şöyle bir pike çıkabilirsiniz. Anladın mı? Yani kafa karıştırıcı. Yani şöyle çıkmaktansa çok daha iyidir. Yani şu şekilde çıkarsanız çok daha iyidir yani. Bu direkt ölüm gibi bir şey çünkü burada. Yakın bir operatör varsa Vandal'a bile vurabilir yani sizi. O yüzden opsiyon böyle çıkmanızı öneririm. Bu daha mantıklı. Evet, ondan sonra buraya geldik. A side'a nasıl giriyorum? Ben A side'a ya çok farklı şekilde de giriyorum. Zaten hep aynı şekilde girmeyin. Çünkü rakip sizi bir yerden sonra ezberler ve vurmaya başlar yani. Sürekli değişiyor benim. En basitlerden birisi zaten şu var. Şuraya smoke atıp girme var. Sonra bir tane daha var. Smoke attıktan sonra içine bir tane daha smoke atıp şuraya çekleyip ondan sonra buraya almak var. Bunu da yapıyorum. Şuraya da atıp giriyorum. Şöyle atıyorum smoke, sonra oradan çıkıp böyle vuruyorum. Başka şey var. C'nin üstüne var zaten biliyorsunuz. C'nin üstüne var. Şöyle. Çıkamadım şimdi, <laughs> tamam. C'nin üstüne bir tane var. Bu kadar ya. Ben bunları kullanıyorum hani. En çok şurayı kullanıyorum. Burayı kullanıyorum ama her zaman hani aynı yere atmıyorum sürekli zaten dash'imi. Bir buraya atıyorum, bir buraya atıyorum. Sürekli değiştiriyorum, C'ne atıyorum. Hatta C'ne attıktan sonra dash'inizi mesela dash'e attınız. C'ne geldiniz. Site boş. Smoke atıyor zaten Clove. Veya işte smoker'ınız attı. İstiyorsanız Heaven'a atlayıp daha da agresif alabilirsiniz. Veya infonuz varsa karşı rakipler daha rotasyon içerisindeyse siz daha yaklaşıp rakiplerinizi beklemediği anda öldürebilirsiniz. Çünkü buradan gelen mesela bir ikinci oyuncusu elinde bıçakla geliyor olabilir yani. Ya da buradan gelen midden rotate alan işte A'ya. Siz de burada onları çok kolay bir şekilde yakalayabilirsiniz. Çünkü sizi beklemeyecekler. Yani A'ya girişim bu şekilde. 3 tane farklı opsiyon var. Benim açımdan. 1, 2. Yani buradaki smoke oyunlarını zaten şey yapın.
Görüş kısıtlanıyor.
Mesela ikinci smoke attım. Hep kafa karıştırıyorum. Çıkıyorum işte buraya vuruyorum falan. Anladınız mı? Ascent'te B göstereyim birazcık. Biraz <clears throat> B'de nasıl oynamalısınız? Şimdi ben B'de Bu şekilde gidiyorum hani. Yine gidiyorum. Yine bu arada öncülerinizi falan kullanın.
Burası.
Entry ajanları oynarken sürekli mikrofonunuzu kullanın yani. Sürekli yardım isteyin takımdan. Çünkü yani yardımla aslında oynayabileceksiniz buralara. Çünkü yüksek elolarda falan daha da gittiğinizde en azından Diamond Elo'yu falan açtığınızda artık entry ajanını kolayca avlayabiliyorlar. O yüzden takım arkadaşlarınız çok önemli. Yani yanınıza en azından bir Sova, Skye, ne bileyim hani info alacak veya kör edebilecek Breach, birlikte combo yapabileceğiniz sürekli iletişim halinde olursanız bu ajanları oynamak daha kolay olur. Benim buradaki çıkışım şöyle oluyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Smoke atıyorum yine. Smoke istiyorsanız bak solundan çıkabilirsiniz, istiyorsanız sağından çıkabilirsiniz. Smoke atmak Jett ajanı için bence çok güzel pick almak için. Böyle çıkabilirsiniz. Veya şöyle bir şey de yapıyorum ben bazen. Shift'le geçiyorum smoke için. Biraz geç kaldım şu an ama böyle yetiştim. Böyle çıkıyorum, pick alıyorum. Bu şekilde böyle çıkıyorum buradan. Buraya geldiğimde dümdüz direkt bir dash atmıyorum. Tüm opsiyonları bulmak için B'de şöyle bir şey yapıyorum. Bunu A'da yapabilirsiniz bu arada. Bir shoulder atıyorum. Opsiyonlara bakıyorum. Anladın mı? Shoulder'da zaten sizi bir tık vurmaları zor. Güzel shoulder atarsanız. Opsiyonlara bakıyorum. En azından belki açıkta bir tane rakip görürsem ona göre dash'imi atabilirim diye.
Burası.
Burada da attığım 3 tane farklı dash var. Yok 3 değil. Neyse göstereyim ben size. Burada bir tanesi şöyle.
Görüş kısıtlanıyor.
Atamadım ama koyayım, dur. Ya bu dash birazcık sıkıntı bu arada. Ben bayağıdır oynamıyordum burada. <laughs> Hani o yüzden pek gösteremedim ama bir tane çarşıya atıyorum direkt.
Görüş kısıtlanıyor.
Dur smoke atayım. Allah cezanı vermesin.
Görüş kısıtlanıyor.
Hop, şu şekilde girişimiz vardır. Ya bu giriş bir tık sıkıntı ama siz bunu şey yapmayın. Bir tane direkt zaten opsiyonumuz şöyle.
Görüş kısıtlanıyor.
Bu arada bayağıdır Jett ajanla oynuyorum. Onun bir sıkıntısını çekiyorum ben. Bir dakika. Geldim direkt kapıyı kapattım. Ondan sonra hani bu şekilde bir oynayış buraya. Bir tane daha var kullandığım. Şu direkt. Dash'inizi açtınız. Hatta bunu pistol roundlarında falan yapsanız da iyi olur. Mesela pistolünüz var. Frenzy aldınız. Yani bu da rakiplerinizin beklemeyeceği bir şey, bir hamledir. Mesela karşı Cypher şöyle bekliyor kanka. Diyor ki girsinler, traplerim falan var. Siz o sırada hani direkt üstüne sıçrıyorsunuz kanka. Bir daha göstereyim. Bayağı kaliteli bir ama çok şey yapmayın. Yani şöyle gelip yavaş yavaş yapmayın böyle. Ölürsünüz çünkü. Dash'inizi zaten açın. Smoke'ları isteyin. Yapacağınızı söyleyin yani takıma. Hop tık tık direkt.
İstiyorsanız takımınızdan Sova oku falan da isteyebilirsiniz bunu yaparken.
Burası.
Daha garanti oynarsınız. İşte çocuğu vurduktan sonra onun ghost'unu alıp işte büyük ihtimal ghost'u aldıktan sonra Ghost'u aldınız, Frenzy'li vurdunuz. Side'a girdi takımınız. Gittiniz direkt agresif aldınız. Bir iki tane daha kill alabilirsiniz. O A'dan rotasyon yapanlar için.
Burası.
Bu şekilde saldırıyı bu şekilde oynuyorum. Mid tarafına bakarsak da mid'de zaten top mid, B link. Kanka bu taraflarda artık sizin takım arkadaşlarınız daha önemli. Smoke'ları isteyerek oynayabilirsiniz.
Burası.
Shoulder at. Ya bunu her ajanla yapın gerçi de. Shoulder atmayı unutmayın zaten. Yine tekrar smoke şey taktiğini uygulayabilirsiniz burada. Sağdan veya soldan çıkıp bir anda rakibinizi indirebilirsiniz. Yani bu şekilde. Top mid'de de aynı şekilde bu.
Görüş kısıtlanıyor.
İstiyorsanız soldan, istiyorsanız bir anda sağdan çıkabilirsiniz. Smoke atarak peeklerinizi daha güçlendirebilirsiniz yani. Şimdi savunma tarafına geçelim. Aslında savunma tarafında konuşacağım tek şey, bazı insanlar entry alıyor. Savunmada bile çok hani şey kapanık oynuyorlar. Aslında zaten sizin amacınız oyunda sürekli oyunu 4 vs 5 başlatmak, bir yerlerden entry almak, ilk kill'i almak ki karşı rakibi önderlik olsun yani, anladın mı? Siz 5 kişi olun, onlar 4 kişi başlasın. Yani entry'nin amacı aslında bu ve bence operatör gibi, yani bu ajanda operatör gibi silahları oynamaktan kaçınmayın yani. Marshal, Outlaw, operatör bu bence bu ajanın silahları yani. Başka ajanların da var. Onları öbür bölümlerde şey yaparız. Operatör zaten bence bu ajanın direkt silahı. Sürekli denemekten kaçınmayın. A'dan olur, A'dan entry olur, short'tan olur ama sadece benim bir uyarım olacak.
Burası.
Hani sürekli aynı yerden entry almaya çalışmayın bence.
Burası.
Sürekli aynı yerde oynamayın. Sürekli değiştirin. Hani eğer değiştirseniz rakip ona göre oynayacaktır hani. Şimdi şöyle mesela sürekli A giden bir Jett oyuncusunu tahmin edin. Operatör oynuyor. Sürekli A oynuyor. Sürekli burada oynuyor. Kanka bir yerden sonra adamlar hani A'yı <laughs> oynamaz, anladın mı? Jett oynadığı olduğu için sürekli. Yani ondan dolayı sürekli yerinizi değiştirin. Bir de dediğim gibi korkak oynamaktan vazgeçin yani eğer entry oynuyorsanız. Zaten ölmekten korkmamalısınız bence böyle ajanları oynarken. <clears throat> Onun dışında yani pek söyleyeceğim bir şey yok aslında. Bugün Jett ajanını biraz size tanıtmış oldum. Yani kendi bildiğim kadarıyla size tanıttım. Ben böyle oynuyorum açıkçası. Jett ajanını oynamak isteyen, nasıl oynandığını bilmeyen, benim videoma denk gelen insanlar için bu videoyu hazırladım. O şekilde kendinize iyi bakın.